Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru Bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Hemen önce iki tane haberim var. Onlarla başlayacağım. Birincisi, artık muratdağarslanı.com'dan bütün eğitimlerime ulaşabilirsiniz. İşte artık görüyorsunuz, bir daha böyle reklam falan yapmıyoruz. İşte mega eğitim de orada. Diğer bütün Udemy'deki eğitimler de orada. Bedava eğitimler de orada. Hepsine oradan ulaşabilirsiniz. Hem de peşin fiyatına taksit imkanıyla arkadaşlar. O yüzden bu fırsatı değerlendirmeyin. Daha önceden almayı düşünen ama işte taksit olmadığı için alamayan arkadaşlarımız için de bu önemli bir fırsat oluşturur diye düşünüyorum. İkinci haberimiz, işte hocam artık niye böyle bu tarz gündem videoları çekmiyorsun? Aslında her gün çekiyorum arkadaşlar. Ama onu YouTube katıl olarak oluşturdum. Ona da hepinizi bekliyorum. Sadece bir McDonald's menü fiyatına arkadaşlar. Ona da mutlaka katılın. Herkesten en az 10 gömlek önde olursunuz. Gerçekten söylüyorum bunu içtenlikle. Zaten bir ay denedikten sonra bir daha bırakmayacaksınız. Gelelim gündemimize. Ne oldu? 90 gün ertelendi. Tariflerde ne oldu peki? Bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar 3 gün önce diyordum resesyonu fiyatlıyorduk. Şimdi tekrar enflasyonu fiyatlamaya başladık. Bu döngü böyle gidip gidip duruyor. Şimdi 2020'de Covid'den sonraki dönemde trade etmek ya da yatırım yapmak çok kolaydı. İşte 2023-2024'te çok kolaydı. İşte geldik en zor noktalara. Burada para kazanabiliyorsanız artık olmuşsunuz demektir. Burada da para kazanabilmek için ne yapmak gerekiyor? Müthiş bir makroekonomi bilgisi ve günlük, hatta anlık dakikalık takip gerekiyor. Geçen gün bir tane meme attım. Orada fotoğrafta gözlüyordunuz. İşte ne diyordu? Teknik analiz, temel analiz hepsi hikaye oldu. Her şey Trump'ın bir tweetine bakar duruma geldik. Peki şimdi bundan sonra ne yapacağız hocam? Şimdi arkadaşlar markete baktığımız zaman birçok şey aslında bize söylüyor. Bu ne? Bunu ben 3 senedir söylüyorum. Powell kendini ileride bir kutuya hapsedecek diyordum, değil mi? İşte oraya geldi. Kendini kutuya hapsetti. Bu ne demek hocam? Nasıl oldu? Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Fed normalden önde hareket etmedi. Hep sürücü koltuğunda değil, yanda oturdu. O yüzden marketi yukarıda tutabilmek için bunları yaptı falan filan. Onların sonuna geldik işte. Şimdi ne geldik? Peki şimdi içinde kaldığı ortam ne arkadaşlar? Diyelim faiz indirimi bekliyor değil mi bir kısım ondan? Çünkü 7 trilyon borç var. Vadesi dolacak bu sene içerisinde. Onu nasıl finanse edecek? Bu kadar yüksek faizde edemez. Faiz indirimi bekliyor. Peki faizleri indirse ne olacak? Enflasyon tekrar hortlayacak korkusu. İndirmese bu sefer yükselse tarifler işte çok baskı yapacak falan korkusuyla yükseltse bu sefer ne olacak? Bu sefer resesyon korkusu gelecek. Hiçbir şey yapmasa, kutunun içinde kalsa bu sefer de stagflasyona yol açıyor. İşte o yüzden en kötü noktadayız şu an. Şimdi böyle anlık 90 gün ne oldu? %145'ten %30'a düştü. Öbürü %125'ten %10'a düştü. Tamam, ne güzel bak indirim oldu ama tarifler sıfırlanmadı arkadaşlar. Tarif muhabbeti hala gündemde. Sadece ne oldu? O resesyon korkusunu biraz ötelemiş olduk. Hemen işte %60'lara çıkarmış olan Goldman Sachs'ler, işte JP Morgan'lar resesyon tahminlerini hemen %30'lara çektiler. Şimdi en korkulu yer neresiydi? Son dönemde dolardı değil mi? Niye? Çünkü Amerikan dolarına güven azalmıştı artık. Herkes kaçıyordu, dolar şelale olmuştu. Ama yandan çok tehlikeli bir şey devam ediyordu. O ne arkadaşlar? Tabii ki de faizler, yani tahvillerin faizleri. Şimdi Trump diyor ki tarif uygulayacağım yüksek ölçüde. O faizler roket oluyor. Niye? Enflasyon oluşacak diye korkuyorlar. Evet, şimdi Trump faizleri, aman tarifleri keseceğim diyor işte şimdiki gibi. Gene tahvil faizleri gene roket oluyor. Bu sefer niye roket oluyor? Çünkü şimdi market rahatlıyor, piyasa rahatlıyor, harcamalar devam edecek diye roket oluyor. Bu sefer market onu yapmasın diye Trump hiçbir şey yapmayacağım diyor. Hiçbir şey yapmayacağım dediğinde tahvil faizleri gene gidiyor. Hocam bu sefer niye gidiyor? Bu sefer de Fed faizleri indirmeyecek korkusuyla gidiyor. Yani o yüzden şu an bütün herkesin aslında konsantre olması gereken tek yer neresiymiş arkadaşlar? 10 yıllıkların faizleri, oralar çok kötü, tehlikeli yerlere gidiyor. 4.3'ün üstüne çıksın istemiyoruz. 4.3'ün altına düşsün ama şelale olsun da istemiyoruz. Şelale olması resesyonu fiyatlıyor. Petrol 64'ün altında olmasını istiyoruz. 64'ün üstünde de olmasını çok fazla istemiyoruz. Şelale olunca resesyonu fiyatlıyor. Çok roket olunca enflasyon yaratıyor. Dolar çok düşsün istemiyoruz. Dolar çok düşünce bu sefer ne oluyor? Amerikan dolarına, Amerika'ya güven kalmıyor. Bu sefer tabii marketi de bu negatif etkiliyor. Herkes güvenli liman, işte dolar tahviller, Amerikan tahvili ve altın derken dolar ve Amerikan tahvili güvenli liman olmaktan çıkıp sadece altına dönüşüyor bu senaryoda. Çok yukarı gitsin istemiyoruz. Aşırı yukarı gittiği zaman da bu sefer Fed'in tekrar politika faizlerine müdahalesinin yönünü etkiliyor. <laughs> Yani öyle bir yerde kaldık ki kutunun içine hapsolduk arkadaşlar. O yüzden smart money dediğimiz, akıllı para dediğimiz tayfa, gerçek borsanın hakimleri hala hacme dahil olmadı çok fazla. Onlar hala uzakta, uzunda, yani 3 ila 6 ay sonrasını düşüş planlıyor ama bu 90 günlük erteleme, evet herkes bir relief rally, rahatlama rallisi yaptı ama çok da sevinmeyin diyoruz. Dediğimiz gibi hiçbir şeyin bittiği yok. Bir şey sıfırlanmadı. Bu arada Elon Musk'a dikkat ettiniz mi? Politik tweetler anında bitti. Doge muhabbeti birden yok oldu. Ne oldu? Oraya da bir bakın bakalım. Oradan da bir şey çıkmadı. Şimdi tekrar 4 trilyon tekrar bir borçlanma paketi geldi. Şimdi diyor ki Trump ben gelir vergisini halktan sıfırlayacağım. Sıfırlayacaksın da bunu bir şeyle kapatman lazım. Tarifleri düşürürsen Oradan gelecek para onu kapatmaya yetmeyecek. Ne yapacaksın? Zenginlere birazcık daha vergi koyayım dedi. Hemen herkes ayaklandı. Zenginler hemen hortladı. Orası da olmadı. Şimdi bakalım 7 trilyon diyoruz işte, vadesi dolmak üzere nasıl kapatacak? Yani bizi gene çok volatil günler bekliyor. Yani böyle uçacağız kaçacağızlara çok da gene hala inanmayın arkadaşlar. Bunların olabilmesi için anlattığım şeylerin çok dengede kılçıksız gitmesi lazım. O da şu an için mümkün değil. Fed'in bırakın bu önümüzdeki tekrar toplantıda faiz indirmesini, belki bu sene hiç faiz bile indiremeyecek bir durum oluşacak. O yüzden gün ve gün anlık takibe devam edin. Sadece trendi takip edin. Bir de trendi takip edeyim derken yani pre-market'te gerçekleşen o roketlere atlamayın. Hemen tepeden size malı gene verirler arkadaşlar. O yüzden YouTube katıl, gene söylüyorum, çok önemli, mutlaka katılın. Hepinizi bekliyorum. Aman dikkat arkadaşlar.